Merhaba arkadaşlar. Şimdi size ee, hızlı bir şekilde hack nasıl yapılır, breach protokol yani sızma protokolü nasıl yapılır onu göstereceğim. E, haritada belli noktalarda, belli yerlerde access point'ler var, erişim noktaları var. Bu noktalara girerek e, belirli virüsler göndererek e, ağa para ve e, komponent kazanabiliyorsunuz. Birçoğunuz gördünüz zaten, oyunun başında da tutorial'da gösteriyor. Sadece şimdi bu küçük mini game nasıl çözülür onu göstereceğim size. Burada bir access point buldum ben. Ee, bir göreve gelmiştim burada. Access point'ta bilmeniz gereken şey burada bu arada şey e, normalde otuz saniye veriyor size. Ben birkaç kez ekranı açıp kapattığım için on iki saniye düştü benim için. Problem değil. Ee, genel olarak kafa karışıklığı oluyor. İşte ben burada hangisini burada yazmaya çalışacağım ya da buranın mantığı nasıl çalışıyor gibi düşünüyorsunuz. Hemen basit bir şekilde aktarayım sizlere. Aslında burada üç farklı data mine yapabileceğiniz versiyon var. Bir tanesi versiyon bir, versiyon iki, versiyon üç. Yani e, data mine versiyon üçü çalıştırmak için elli beş, E dokuz ve B dokuz, e, B D özür dilerim, B D e, sekanslarını yakalamanız lazım. Ya da data mine bir, bir olacaksa B D elli beşi yan yana getirmek gerekiyor burada. E, burada aynı anda doğru kodları seçerek üç e, virüsü de gönderebilirsiniz. E, zaten birinci versiyon az para, ikinci versiyon orta seviye, üçüncü versiyon yüksek seviye getiriyor. E, üçünü yapmak mümkün ama ben o kadar vakit harcamıyorum. Genellikle sadece üçüncü versiyonu yapmaya odaklanıyorum. Şimdi buranın çalışma mantığını da göstereyim. Mesela üçüncü versiyonu başlatmak için E beş ile başlayan bir kolon bulmam lazım. E beş ile başlayan kolonu bulduktan sonra E, elli beş ile başlayan kolonu bulduktan sonra E dokuzu bulmam lazım. Şimdi burada e, ben e, buradaki elli beşi seçtiğimde aşağı doğru bir tane daha hane seçebileceğim. Ama bunlardan hangisini seçersem o seçtiğim satırda bu sefer seçmeme izin verecek oyun benim. O yüzden seçtiğim şey doğru olmalı. Örnek olarak e, şöyle bir iler şöyle ilerleyebiliriz. B D'den başlarız. B D ile başlayıp sonra elli beş seçebileceğim e, bir kolon var mı ona bakarız. Mesela yani B D'den başlayacağım. elli beşi seçeceğim. Böylece e, elli beşi seçtiğimde hem birinci versiyonu tamamlamış olacağım hem de diğer iki versiyonuna başlangıç yapmış olacağım. O yüzden bir B D arıyorum. B D seçtikten sonra bu kolonda seçebileceğim bir elli beş yok. Peki bu B D'de var mı? Bu B D'ye bakıyorum. elli beş var seçebileceğim. Ee, peki ben üçüncü versiyonu hedeflediğim için zaten bu arada birinci versiyonu yapacağım burayı seçtiğimde E dokuz çıkan bir tane e, satırı seçmem gerekiyor. Bu B D'ye bastım. Sonra buradaki elli beşi seçersem bu E dokuz gelecek. E dokuza basarsam da e, şu B D'yi seçtiğimde üçüncü versiyonu yapmış olacağım aslında. Hemen başlayalım. on iki saniye gibi bir süremiz var. Ee, ne yapıyoruz? B D'ye basıyoruz. B D'yi seçtikten sonra bu kolondan elli beşi seçiyoruz. Bu elli beşi seçtiğimde bu satırdan bu E dokuzu seçiyorum. Ve sonra bu kolondan bu B D'yi seçiyorum. Başlıyoruz.
Zaten birinci oldu şu an. E dokuzu yaptım ve hem birinci versiyon hem üçüncü versiyonu yapmış oldum. Böylece iki versiyondan da hem Euro dolar yani Euro dolar kazanmış olacağım hem de komponent kazanmış olacağım. Hemen sol tarafta da sonuçları görebilirsiniz. Bu küçük on saniyelik hareketten ne kadar para kazanmışım? Hiç para gelmedi. Onun yerine ee, komponentler geldi. Hackleri upgrade edebilmek ve yapabilmek için. Kısa bir video oldu. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.